Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle LOL Bebek'le sürpriz kutu açacağız. Hadi bakalım.
Bakalım içinden ne çıkacak?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım hem de çok. Ay. Ben direkt yırttım. Aa, ne çıkıyor acaba? Burada da bir şeyler var. Bunu çıkartmak için ne yapmam lazım? Bantlarını çıkarmam lazım ama teyzeme bakması lazım. Hı.
Önce bir onları göster.
Arkadaşlar bana LOL bebekli toka çıktı. Çıt çılı. Artık bu benim olacak.
Diğer oyuncağına bakalım Zeynep Duru.
LOL bebekli. Oyuncağıma bakalım. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlarım.
Bakalım oyuncağına.
Hey.
Aç bakalım.
Aa. Heh. Burada bir kısım var. Onu görmüş oldum. Hop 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 hop. Arkadaşlar çıkıyor çıkıyor. Arkadaşlar çıktı işte. Aa, bu ne? Bundan sonra bir görelim bakalım. Bu neymiş? Aa, böyle bir şey.
Ama göster.
Arkadaşlar böyle bir şey de böyle çıktı.
Aç, o açılabilen bir şey galiba.
Aa, evet. Ama lastiği var.
Açabilirsin.
Sonra lastiğini açalım. Arkadaşlar lastiğini aç. Neyse buna sonra bir bakarız. Tamam mı arkadaşlar? Şunları bakalım. Şimdi asıl özel kısmını görelim.
Açabilecek misin bantını açayım?
Açamıyorum.
Hadi bakalım.
Ve
Ben açayım mı?
aç. Çok heyecanlı.
Al bakalım.
Bana böyle bir şey çıkmıştı.
Sen aç.
Bu LOL bebek karakteri. Gördüğünüz üzere.
Ama göster.
Bakın. Böyle bir şeyler çıkıyor. Çıktı. Şekerli bir çıktı. Burada da bir şekerli bir çıktı. Anne diğer sürprizimi de getir. Onu da bugün açalım. Şimdi.
Ama onu bir, bir sonraki gün, tamam mı?
Tamam.
Şimdi arkadaşlarına bay bay demek ister misin?
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.